Günaydın, mutlu pazarlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Palamutlarımız, tekirlerimiz, deniz levreklerimiz, deniz çuprası, sardalya, çinekop, palamut, filatoluk mezgit, hamsi, somon, uskumru, kalkan. Evet, çeşit çeşit balıklarımız var. Muhteşem. Deniz levreklerimiz var. Yeni olta balıkları geldi, çok güzel. Mükemmel deniz levreklerimiz var. 1000 lira kilo fiyatı. Bir tanesi yaklaşık 600 gramdan başlıyor. 2 kilo kadar gidiyor deniz levreklerimiz. Ablacığım afiyet olsun, hoşça kalın.
Sağ ol Kerem, kolay gelsin.
İyi günler efendim, teşekkürler. Evet, palamutlarımız var. Mevsim palamutları. 150 lira tane fiyatı. 10 numara palamutlar. Bir tanesi 900 gram. 1 kilo arası geliyor. Muhteşem palamutlar. Mükemmel palamutlarımız. Hepsi birbirinden güzel. Işıl ışıl parlıyor. Porsiyonluk levreklerimiz var. 350 lira kilo fiyatı. Porsiyonluk çupralar var. 350 lira kilo fiyatı. Tekirlerimiz var. Karadeniz tekiri. Deniz levreklerimiz var. Karadeniz levreği 500 lira kilo fiyatı. Deniz çuprası var. İzmir çupraları 500 lira kilo fiyatı. Mevsim balığı sardalya var. 250 lira kilo fiyatı. Evet, Karadeniz tekirleri var. 400 lira kilo fiyatı. Evet, palamutlarımız. Deniz levreklerimiz orijinal. Deniz çupraları. Evet, iri palamutlar var. Bir tanesi 1 kilo 1 kilo 100 gram geliyor. 175 lira tane fiyatı. İri palamutlar. Amcacığım afiyet olsun, hayırlı günler. Jumbo karideslerimiz var. 1000 lira kilo fiyatı. Amcacığım iyi günler. Sarı mezgitler var. Karadeniz mezgiti 250 lira kilo fiyatı. Taze hamsi var. 300 lira kilo fiyatı.
Abi ayıklayalım işte. Bir kilo karides
İstavritlerimiz var. 200 lira kilo fiyatı.
Şu sardalyayı önce bitirelim.
Evet, filatoluk mezgitimiz var. Yaklaşık 3,5 kilo geliyor. Norveç somonu var. 800 lira kilo fiyatı. Kalkanlarımız var yerli. Bir tanesi 700 gram, 800 gram, 900 gram geliyor. Kilo fiyatı 700 lira. Evet, yerli hamsilerimiz, Marmara hamsisi. Sarı mezgitlerimiz var.
Şey ya, başka bir şey deme değil mi?
İri palamutlarımız var. 175 lira tanesi. 1 kilo 200 gram arası geliyor.
Jumbo karideslerimiz var. Sardalya var, mevsim balığı. Deniz çuprası var. Bir tanesi 1 kilo, 1,5 kilo arası geliyor. 500 lira kilo fiyatı. Karadeniz tekiri var. 400 lira kilo fiyatı. Orta boy tekirler. Evet, çinekoplarımız var. Taneli çinekoplar 500 lira kilo fiyatı. Palamutlarımız var. Her biri fişek gibi. Kıvrık kıvrık taptaze palamutlar. 150 lira tane fiyatı. Evet, Karadeniz tekirlerimiz. Deniz levreklerimiz. Porsiyonluk çupra, porsiyonluk levreklerimiz. Evet, ufak boy palamutlarımız var. Tane 70 lira. Bir tanesi yaklaşık 400 gram, 500 gram geliyor. Filetoluk mezgitlerimiz var. 650 lira kilo fiyatı. Çocuklar için çok güzel balıktır. Kılçıksızdır. Yemesi kolaydır. Evet, deniz levreklerimiz var. Bu büyük. Balık çeşitlerimiz bunlar. Güzel kırlangıçlarımız var. Sana bir tane kırlangıç çıkarsan buraya sana zahmet. Bir de istavrit.